Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün e, Bed Wars Minecraft'ta Bed Wars oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Muhammed var. E, merhaba Muhammed.
Ha.
Video sesi geliyordur inşallah, bilmiyorum. Ben, inşallah video kayıttadır, ona ben şükretmeye çalışıyorum şu an. Çünkü video kaydet, kaydetmek...
Mustafa biz adam şu an gel. Mustafa yeşiller bizim base'de.
Tamam, bakıyorum ben. Nerede? Bizim base'de mi adam?
Valla bak.
İsmi gözükmüyor ki. Yeşiller oyundaymış.
Arkadaşlar linkler diyarına katılmayı unutmayın.
Burada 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 adam burada adam burada.
Yetiştim. Aldın mı adamı?
Almaya çalışıyorum. Geldi geldi geldi. Aşağı atıyor beni. Atamadı aşağı. Attım attım attım. Sıkıntı yok.
Tamam rush.
Raşke. Ben bir altın elma alacağım. Tamam. Pompa ke.
Ee, az daha ölüyordum. Mustafa adam geldi.
Biliyorum. Taş kılıç alacağım. Geldi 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 geldi.
Nereye at? Nasıl öldüm lan ben?
Aşağı attı büyük ihtimal. Aldım aldım, bir canım var.
Sen de mi?
Bir canım var, acil gelmen lazım.
Geldim.
Oh.
Yukarıda mı?
Yok. Öldürdüm.
O zaman rushlasana oğlum, ne bekliyorsun?
Rushlıyorum zaten. Ama bir canım var işte, o sıkıntı.
O zaman tamam.
Canım da yenilenmiyor ki. Allah, az daha düşüyordum.
Ee, bomba lazım mı Mustafa?
Ne?
Bomba lazım mı bize? Adamları rushlayacağız ya.
Yeşiller oyundan çıkmış.
Mustafa bu şey bomba alıyorum.
Neyse, free spammer.
Adamları rushlayalım.
Free spammer. Yeşil oyunda değil.
Tamam boş ver yeşili. Bize yeşil mi lazım oğlum? Rushla yeşili.
Yeşil yok oyunda zaten. Kırmızı var sadece.
Ha bizim düşmanımız yeşildi değil mi? Ben iki saat onu unuttum. Ben seni dinlemiyorum bu arada.
Neyse, ben bir elmas kılıç çektim. Ay, elmas kılıç diyorum, demir kılıç. Ne elmas kılıcı? Elmas kılıç çeksem zaten Muhammed.
Oo Mustafa.
Zengin olmuşsun.
Ee, abi zengin hocam.
Ben bomba zıplayışı yapsam mı ya?
Kırmızı tam önümüzde olabilir bu arada. Dimdirek.
Aa, gel kırmızılar bizim şu şeyin yanındaymış.
Harbi. Onlara hiç bulaşmayalım bence şu an.
Gel alalım bence. Saldıralım, adamları alırız bence. Çok da mala benziyorlar.
Adama elmalı kılıçla gelmesin Muhammed.
Yok dayı bir şey olmaz. Gel dalalım.
Ben T N T M N T alayım dur.
Bende var T N T. İki bomba bir T N T var bende. Kırmızı geliyor.
Nerede?
Ama kırmızı bize geliyor.
Nerede? Gördüm gördüm, geliyorum geliyorum.
Yeşilin base'de.
Çekil oradan. Lan lan lan.
Lan.
İblis içti. Zıplamayla iblisi var adamın.
Ah be, öldüm.
Lan ben yeni tura girdim yanlışlıkla, dur.
Çık o zaman.
Çıktı. İki kişi birbirine bekliyor.
Ya çok saçma oldu arkadaşlar. Adamların e, her şeyi varmış.
Hani nooblardı, hani salaklardı.
Ne bileyim oğlum. Pek bir şey bir şey yoktu ya adamlar. Hani takip ediyorum. Yatak falan kırmamışlar. O yüzden diyorum yani bunlardan bir şey olmaz da. Adamlar türlü sıkıntı çıktı.
Adam bir kere o zıplamayla oradan oraya zıplaması mümkün değil abi. Orada e, ona on blok var en az.
Yok kanka zıplayabiliyor ya. Bayağı zıplayabiliyor iksiri varsa.
Belki Ender Pearl atmıştır ya.
Ha, belki e, hızla şey hızla şey aldıysa G bu vardı.
Hangi takım?
Hızla şey aldıysa e, hızla zıplama aldıysa her şey turuncu.
Hangi takım? Heh. Oy.
Geldi mi?
Abi şu şeyin üstüne çıkmak çok sarıyor. Ben çıktım bir kez. Vincin.
Çıkarız bir de.
Yavaş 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 yavaş. Yavaş. Tamam gir.
Adam zıplamayla hız aldıysa bu arada atlar yani en az yirmi blok falan da atlayabiliyor öyle.
Ben altın elma girip altın elma alıp gideceğim direkt.
Takip ettiğim burada. Mustafa hızlı çık, hızlı çık. Adamlar gelecek birazdan.
Geliyorlar bile.
Geliyorlar mı?
Odam. Ama ben yukarı doğru merdiven çekmeyi yapamıyorum.
Ben de çok iyi. Gel, oha mor nereye gidiyor oğlum?
Aşağı atlıyor ama. Atladı lan. Blok koydu. Vallahi. Oh.
Hayır. O da düştü. Ben düş. O düşmedi, düşmedi. Burada, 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 burada. Geldi, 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 geldi.
Mustafa koru.
Vurdum bayağı, vurdum. Arkadaşı da geliyor. Sıkıntı ama. Nerede, nerede, nerede?
Mustafa alıyor beni.
Düştü aşağı korkudan.
Aldım mı? Helal.
Korkudan düştü aşağı. Arkadaşı geldi ama.
Oğlum adam açtı yazıyor.
Arkadaşı geldi, arkadaşı geldi.
O zaman taş kılıç. Ve tamam, bu kadar şimdi bu kadar yeter.
Demir kılıç olsa var ya, üf, yargıda atacağım.
Şu an demir kılıç almak çok mantıklı gelmedi bana o yüzden.
Geldi, geldi, atladı.
Adam
Nereye atladı? Senin canın yok bu arada.
lan yatağın içine atlamış.
Yok yok, yatağın üstüne değil. Yukarıda.
Oğlum yatağın içinde boşluk var.
Bir de yukarıda T N T attı. Ama yanlış yere attı. Yanlış yere at, atmamış.
Tamam açılmadı.
Kapatalım.
Kapla Mustafa.
Açıldı. Aldım.
Adam var ya bir çaktı bana. Lan.
Abi bir canı var. Bir canı var. Bir canı yoksa ben adam değilim.
Öldürdüm.
Ha, bir canı vardı işte. Bütün eşyayı sen aldın.
Aa, dur Mustafa dur.
Durdum ama aldı. Of. Ya şu en taşımı çeksek bir tane daha.
Ya bilmiyorum da dayı. Benim bir zırh almam lazım artık. Bir tane daha altın lazım bana. Ya Mustafa bize niye biri saldırıyor? Bu arada adam geldi galiba abi, baksana.
İkisi de gelmiş.
Ya ne diyorsun ya?
Ananı satayım. Ya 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 neden?
Kırıldık, öldü.
Oh!
Helal be, ah be, üç canı kalmış. Aga be.
Ya abi kafamı atladı yatağa kaplarken demir kılıcım vardı. Alırdım bu arada. Hepsinin canı az. O kadar yüksekten atlayınca can man kalmıyor.
Şey, e, Musti şey yapalım mı kanka? Eee
Ne?
bu ilk nasıl oynayalım dayı?
Yok, bu battle hiç olmaz. K T iki oynayan daha iyi.
Ulan kanka.
Tamam, sen gir ona, ben ışınlanacağım sana.
Tamam dayı.
Girdiğinde söyle.
Tamam. Katıl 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 katıl. O, ondan sonra arena P V P atalım.
O da olur. A C de çok güzel bir oyun da. A C de oynama, oynayan yok.
Gel Mustafa.
Geldim.
Hadi girelim.
Hop sen önce. Bu bir kişilik ama.
Gir.
Y'ye tıkladık da. Ha, tamam. Dedektif katil şansı bir bir. Aa, ben bu oyunu biliyorum. Ee,
Ne oldu Mustafa?
niye söyleyeyim?
Niye söylemiyorsun?
Bence söyleyeyim. İzleyiciler biliyor zaten. Bak arkamda bir tane gülen yüz geliyor. Ben korkmadım değil. Aa, coin. Uy. Aha bir. Biri öldü. Aha arkamda biri var. Ama bu gülen yüz bu arada katil. Birini kesti, sesi geldi. Lan. Muhammed. Aa, aa öldüm. Ya abi yanlışlıkla bir şeye bastım ya. Dans etme yerlerine bastım. Orası nereden kapanıyor bilmiyordum. Aa, dedektif yayı düştü.
Oğlum katil herkes kesiyor lan.
Oğlum katili ben biliyorum. Oğlum bu bizim yay alan kör bu arada. Dedektif yayı düştü hocam. Bıçak nasıl atılıyor? Kırmızılı bu arada katil.
Yerim güzel ya. Benim şu an yerim fena değil.
Sen nesin ki, bu musun sen? Sen arkası, arkanda pelerin var mı?
Lan. Bilmiyorum.
İçeride bir yerde misin, dışarıda mısın?
İçerideyim.
Ha, katil dışarıda.
Katilin sesi geliyor oğlum bana.
Lan ben ya çıktım yanlışlıkla ya. Of.
Gir o zaman.
Üf. O kağıdı ben şey sandım, izleme sandım. Maçtan çık, maçtan.
Ya niye çıkayım? Win alabileceğim bir maç mı yani?
Yani alırsın büyük ihtimal ama. Sen yine de çek.
Lan kazandım.
Kazandım Mustafa.
İyi.
Tamam gel benim şey şimdi.
Dur dur dur, ben çok yanlış yerlerdeyim. Buradan nasıl çıkılıyor?
Dur ben bari günlük ödül dağıtıcı ödüllerimi alayım.
Ana menüye nasıl gidiliyor? Ben şuradan bir yol.
Oğlum bu coinler ne işe yarıyor lan?
E, efekt mefek alıyorsun illa ki. Ben bir yerlerden dolaşıyorum, inşallah bulabilirim yolu. Ha, buldum.
Mustafa bana ışınlanacak.
Senin serverdayım zaten. Yok bakayım senin serverda. Bu sen misin?
Ha Mustafa Mustafa.
He, he. Girdim. Muhammed arkana bak. He tamam, seni geçtim.
Lan.
Benim her çok yüksek puan. Bak geç buraya. Nasıl geçeceksin? Ha, ben niye zıplamaya basıyorum geçmiyor. Arkadaşlar bu videoya sekiz like bekleyelim. Bu arada ben videoda unuttum oldum unuttum ya. Muhammed. Bana hatırlatırsan iyi olur.
Allah. Ben yine masum oldum ya.
Ee,
Ya oğlum bununla Murder Master oynamak daha iyi ya.
ya yok yok çıkmayalım çıkmayalım.
Murder Master daha çok şey katil olma şansım var.
Bu kim? Mesela üstüne yazı da yazmıyor ki kimin oldu.
Aha. Sen adam gördüm sanki katil gibime geldi. Peşinden gidiyorum ben de onun.
Sen abu musun? Bak sana biri vuruyor şu an. Mavili mavili. Sen şu parkur yapan mısın?
Ne bileyim biri. Yo, ben şu an dümdüz koşuyorum.
Bak şu an saksıların oradasın. Şu sen misin? Bak vuruyorum sana. Bak şalterle oynuyorsun.
Şu an, yo, ben şu an şartelle de oynamıyorum.
Az önce oynuyordun. Ya coin'i kaptı bak.
Yo. Aa Mustafa gördüm seni. Bu sen misin? Dur bakayım. Mustafa dur. Aa, bu sen misin?
Ya bu benim bak elinde coin var. Vuruyorum sana.
Ha, o benim.
Coin'i bana atsana la.
Sen lan.
Oha.
Lan. Mustafa?
Ne?
Sanki sende bir katil olma duygusu var bende.
Katil.
Adam bıçak saplamaya çalıştı.
Ay altıma sıçtım. Altıma sıçtım. Muhammed altıma sıçtım.
Kaçtım. Kaçtım katil. Kaçamadım.
E öldün. <laughs> Aga be. Al Muhammed.
Aha Mustafa sen misin?
Ya benim benim. Muhammed altıma sıçtım. Çığlık attım. İsteyerek çığlık atamıyorum ben. Çığlık atmışımdır isteyerek.
Oğlum ben de korktum.
Hayır ben o, e, onu sen sandım ben, tamam mı? Ben de sana yürüyorum. Sen arkamda olduğunu hatırladım. O sırada geri koşmaya çalıştım. Ka- katil bir çekti bıçağı. Bir sapladı kafama var ya. Bir ödüm patladı.
Adam beni öldürecekti zaten. Öldüremedi. <clears throat> Şey attı bana. Bıçağı fırlattı bana.
Bıçak nasıl fırlatılıyor ki?
Sağ tıkla.
Ha iyi.
Değil, sol tıkla. Sağ tıkla vurulur zaten.
Aa bu. Aa bu şerif. Katilli adam. Bu, bu ne? Bu şey mi? Katil mi bu?
Ha bu katil işte peşinden gittiğimiz. Aha vurdu. Dedektifin yayı düştü. Nasıl lan?
Hani bu katil o zaman. Yo. Bu katil.
Ha bu katil.
Yo. Hangisi katil? Bu mu katil?
Hayır, hayır, yanlış kişi öldürmeye çalışıyor mal.
Herkes, herkes siyah, ben ne yapayım?
Mor şortlu olan bak şu beyaz kıyafetli olan. Beyaz altlıklı olan katil galiba.
Yo, onun elinde yay var.
Ha. O zaman bak siyah kıyafetli olduğu kesin, tamam mı? Onu biliyoruz.
Onu biliyoruz. Ölürken şu coinler alınıyor mu?
Ama o zaman aha biri öldü.
Alınmıyor.
Bir dakika biri öldü. Bir dakika oğlum, katil şey yay alabiliyor diye biliyorum ben.
Aa biri daha vuruluyor. Coinlerle ne yapılıyor?
Şey yay alabiliyor.
Bu arada bu adam gibi ya. Yok bu ölmüş.
dokuz tane coin yapıyorsun. Bir tane ok. Aha.
Aa bu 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 bu. Helal be.
Mor aynen. Masumlar kazandı. Oley. Mustafa müsait aramaya katıldı.
Al. Dedim. Ha buradasın.
Gelemedim.
Geldim geldim geldim, arkandayım.
Ben çıktım.
Ya Muhammed arkandaydım ya. Sen ışınlan bana.
Tamam ışınlan bana yani ne olacak Allah Allah.
Tamam hadi ışınlanıyor.
Arkadaşlar böyle biraz uğursuzluk olabiliyor bazen.
<sighs> Ben videoda olduğunu ben ben videoda mıydım?
Kaldığımız yerden devam edelim. Evet. Öyle mi fark ettim? Mustafa videodasın şu an biliyorsun değil mi?
Bilmiyorum. Şimdi hatırladım. Geç Allah aşkına, şurayı ben geçemiyorum.
Ben de zıplıyorum. Ha ileriye mi basacakmışız zıplamaya basıp? Lan öyle deseydin ya. Abi yeter de hani yeter yani.
Ben yine masumum ya.
Yeter.
Ya ben bunun hilesini biliyorum. Ben bunu şimdi ön üstüne çıkacağım.
Neredesin lan, bana da göster.
Heh. Tamam. Şöyle gel. Böyle değil. Hop, ön. Tabii önümden çekil de bir.
Ben çıkıyorum valla. Hani buradan nereye gidiyoruz?
Musa çekil.
Ha buldum. E buradan sonra.
Tabii önümden çık istersen. Ha, Max'ın buraya çıktı tabii galiba da neyse. Dur bakayım şuradan geçilebiliyor diye biliyorum. Heh. Gel Mustafa.
Gel gel buraya yol var. Lan.
Bizimizde biri öldü.
Suya girsem. Lan.
Aha altta adam var. Bir tane siyah kıyafetli biri kesiyor.
Şimdi lavabaya atlasam çıkabilir miyim? Ben ondan şey yapayım.
Efendim. Bu, bu el bittikten sonra kapatsam olur mu? Bu el bittikten sonra kapatsam.
Allah ben de videoya. Aa dedektifin yayı düştü.
Bu el sonra kapatsam olur mu?
Olur.
Mustafa aşağı mı atladı?
Yok yok, bir çekmeceye atladım. Oradan dedektifin yayını alacağım. Aa bıçak atıyor bana. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bıçak atıyor buradan oraya. Aşağıdan yukarı bıçak atıyor. Allah. Bıçak atıyor.
Mustafa gel aynı anda aşağı atlayalım.
Birimiz ölecek. Köpke.
Mustafa aşağı mı atladı?
Aşağı atlasak canımız gidiyor mu?
Hayır. Mustafa gel üç deyince atlıyoruz.
Dedektif.
bir, iki, üç.
Lan sen niye atlamadın?
Lan katil buraya atlamış. Mustafa katil geldi üstte. Aşağı atlıyor şimdi.
Allah bu yayın süresi varmış. Allah.
Adam sana havada bıçak atıyor Mustafa.
Abi, abi, mezarcı abi, roleplay al abi. Hayır, hayır.
<laughs> Aga be.
Abi yanımdan geçti var ya.
Bugün de Mustafa'nın için yapıyoruz.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim.
Mustafa ben çıkıyorum dayı.
Abi bu videoda bunun sonuna gelelim hocam. Bu videoya sekiz like, otuz abone bekliyoruz.
Yarın bir daha video çekiyormuşuz.
Çekeriz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.